Let's go.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Lucian değişmeden önce son kez zırh deşme Lucian oynayacağım bot lane'de. Çünkü Lucian değiştikten sonra artık full kritik oynanacak. Bunun da sebeplerini size anlatacağım arkadaşlar. Bu normal Lucian. Değişmiş bir Lucian değil. PB'de değiliz. Eski Lucian'la oynuyorum şu anda. Niye bu karakterin orta koridordan alt koridora getirileceğini size anlatacağım. Bu karakterin arkadaşlar midde kaybettiği bir eşleşme yok. Herkesi birebir de bu karakter dövüyor. Mid'e de göndersen herkesi dövüyor. Top'a da göndersen herkesi dövüyor. Zed'inden tut Irelia'sına Renekton'una kadar herkesi dövebilen bir karakter. Rito da bu durumdan bıkmış. O yüzden Lucian'ı alt koridora tekrar getirmeye çalışıyorlar. Pasifini değiştirmişler. Şu anda bu eski pasif. Ultisini değiştirmişler ve zırh deşme Lucian build'inin de önüne geçmişler aynı zamanda. Artık Lucian'ı kritik olarak alt koridorda peel support'la oynatmak istiyorlar. Kanka bu tek, bu tek, bu tek. Flash'ını atsın. Tamam. Bitkinliğe flash her zaman worth bir şeydir arkadaşlar. Lucian'ı Riot abi demiş ki artık kritik olarak Peeler support'la oynayın. Peeler support dediği onu bufflayan herhangi bir şey. Nami, Senna, Soraka, Lulu ve kritik Lucian oynayın. Riot abi bunu istiyor arkadaşlar. Biz de o yüzden son kez zırh deşme Lucian yapıp ileride bakıp bakıp ah ne günlerdi diyelim diye böyle bir video çekiyoruz. Bundan sonraki Lucian videoların hepsi kritik Lucian olarak gelecek. Onu da size söylemiş olayım. Tabii yeni bir build'i çıkmazsa, yeni bir build'i bulunmazsa veya biz bulamazsak birazcık nasıl diyeyim menzil konusunda sıkıntı çekecek bu karakter alt koridora geldiğinde. Her eşleşmeye alınamayacak. Mid'de her eşleşmeye alınıyordu Lucian, hatırlıyorsunuz. Warwick burada double attı.
W mu attı?
Aynen.
Döv kanka. Oh, bende nasıl kaldı?
Aa, oğlum sende nasıl kaldı lan?
Ignite'ım ölmüş. Ignite'ım ölmüş demek.
Hem double buff gitti adama.
Çöpe gitti direkt. <laughs> Aa, adama da mı gitti?
Adama Kai'Sa'ya gitti.
Ha, doğru, o da beni kesti.
O çok kötü oldu. Tabi kritik Lucian'da ulti mermi sayısı da artacakmış arkadaşlar. Yani ilk One Drill'de gördüm. 40 küsür mermiye kadar çıkıyor ultinizin mermi sayısı.
7. 7.
Yani 5 saniye tarıyorsunuz adamları. Yani çok vurur abi. Dominik'le falan ne bileyim iyi vuracağını düşünüyorum ben ama tabi kritik ihtimaliyle olduğu için Karabalta, Serilda tarzı eşyalar gitmeyecek bu ultiye. Yani kritik kasmanız gerekiyor. Kritik ihtimaliniz ne kadar çoksa hasarınız o kadar artacak. Daha çok mermi attığınız için tabi. Yani bence güzel olmuş. Ben Lucian'ı alt koridor oynamayı çok seviyordum ama oynayamıyordum. Çünkü çok güçsüzdü alt koridor için ama orta koridordur, üst koridordur. Hepsini yeniyor bu arada. Kanka double buff. Ver onu.
Daha devam et kanka.
Ettim kanka. Ah.
Aha.
Merhabalar.
Kanka adam bana flash attı.
O flash milan attı.
Bunlar beni sevmiyor he. Bir de bu build'in tabi şöyle bir olayı vardı. Ben zaten yaptığımda da göreceksiniz siz. Tanklara da vuruyordu. Yani normalde zırh deşme build'leri tanklara vurmaz. Ama bu Lucian'da nasıl bir olay varsa tabi karabalta alıyoruz, serilde alıyoruz. Hani bunların etkisi kesinlikle var. Tanklar da vuracağız. Kırılgan hedeflere tek atacağız. Ama tanklara vurması benim çok garibime gitmişti. Oh. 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 Öyle aman. Çok güzel. Kai'Sa'da buff yok mu? Hayret ya. Hep ondan bir Red Blue gelirdi bana. Bu sefer eli boş gelmiş. Eray seni istiyor bu bak.
Desin kanka.
Adam çok az hasar yiyor benden ya. Nasıl? Aha. Oğlum yine geldi kanka ya.
Bu sefer bana geldi. Sen devam et kanka.
Double buff'ım var. Yanarak yanarak yanarak.
Ya evet ya.
Abi.
Bir canı falan vardı.
Kanka 15 canı vardı, Red 10 vuruyordu. 5 canı kaldı adamın. İnanılmaz bir olay ya. Çok şanslılar arkadaşlar bu oyun rakiplerimiz. Birazcık da bot lane'i sevmiyorlar galiba karşı jungle. Maşallah buraya çadırını kurdu, kamp yapıyor burada. Nereye ver?
Ulti Q'mu saçmalı.
Ulti Q.
<laughs> Nasıl çarptı?
Karma'nın ulti Q'su çok aşırı kırık bir yetenek.
Al 160 gol, 160 gol.
Aldım kanka 160'ı, canımsın. Eray buradan biz 160 gold'u vererek aynı zamanda Thresh'i de salmış gibi oldu. Ve Eray'ın en sevdiği özellik artık çok olacak. Eray benim Lucian'ımı çok seviyor. Çünkü 6 vuruşluk bir kombom var ya, bayılıyor ona. Artık Lucian da alt koridorda oynayacağımız için Nami ile, Yuumi ile, Lulu'yla bence çok iyi olacak Eray.
Bir de şöyle bir şey var. Hayır, en iyisi Nami ile kanka.
Bence Lulu'yla da çok iyi olacak.
Lulu'yla da iyi olabilir, o ayrı ama en iyisi Nami ile.
Ne yani?
O konuda tartışmam.
Nami ile tabii. Nami ile gerçekten çok güzel olacak. Ama Lulu da Lucian'ın çok iyi bir partneri olacak. Yani önceden çok yapılmazdı. Yani bence bir Vayne Lulu kadar olacak Lucian Lulu. Çünkü her peel'ı 4 vuruşumu güçlendiriyor. E verse 4. W verse 4.
İki galiba kanka.
Ulti bassa 4.
Ha, o şekilde evet. Ama Nami de E veriyor kanka.
Anladın mı?
Eğri gireceğim için sana Eğriden kalkan geldiği için o da
Yani çok çok güçlü olacak. Geldiğinde onu da çekeceğim. PB'de ben oynamayı çok beceremiyorum arkadaşlar. Yani 200 ping. West'te bile hani 100 ping olduğum için oynayamıyorum yayınlarda. Kanka onu da alalım. Pat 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 pat. Ha biraz da sen ya abim. Çok güzel. Bak hem kendimiz yiyoruz hem supportumuza yediriyoruz arkadaşlar.
Nice.
Arada supportlarda böyle kill salın, mutlu oluyorlar.
Kapat.
Kararma bittikten sonra <gasps> ben mana veren kasmayı unuttum. Gözyaşını yeni aldım daha. Olsun kasarız. Hızlı hızlı kasarız şimdi. Ben dümdüz bu eşyayı bitiririm, daha hızlı bitiririz.
Tık. Bitkinliğim var, atmıyorum kanka. Ölürsen kusura bakma.
Ölmem ben de. Aha. Ya ay, W spamladım kanka. W atsam ölmeyecektim ya. Allah.
Ha.
Yetmedi.
Ne oluyor kanka burada? Ha, Irelia ölüyormuş.
Kanka rakip Aemon vermiyor. Dikkat et.
Kanka rakip Garen çok kastı kanka.
Aga be, Warwick'i atsaymışsın. Gerçi ona da git.
Ben onu da alırım, sen rahat ol.
Kanka geliyorum bu arada ben daha.
Baitleyeceğim, dönmeyeceğim arkadaşlar. Kanka kanka yapma. Ama kararma, kalkan alıyor kanka, kısa takasları kazandırır. Aa, ölmüyorum. Büyüyü de aldım.
Harbi de güçlü kanka. Görüyorsun değil mi bak ne biçim hasar verdi. Vuruyor ve sana da vurdurtuyor.
Kanka bir de ya bu build harbi çok güçlüymüş Eray ya.
Çok güzel.
Bu harbi çok güçlüymüş.
Evet, güçlü.
Kanka şeyi...
Aha!
Oha, ulti mi var bir de?
Kanka ben onu yerini saatleyeceğim falan bir şeyler yapacağım.
Aa! Oğlum son oyunun 4 dakikasını öldüm mü yaşıyor muyum diye geçirdim kanka. Bunu düşünmekle geçti yani.
Garen geliyor yine.
Gelmesin kanka, söyle.
Gelmiyor. Aha geliyormuş.
Kanka adam gelmiş.
Aha kanka yetişemiyorum ki. Aha, aha adamın hareket hızı mı yok bana mı öyle geliyor?
Kanka Q attı. Aha. Report bot feed oğlum. Her oyun report bot kanka.
Allah bu ne kanka ya?
Ama bizim de takım bota yatırım. Oğlum Irelia git bak kanka, hiç sevmiyorum İrelia'ları ya. Parma Q atam Q atam Q atam.
Kanka ikimizin
Hah, al uğraş şimdi.
işte yetmedi. Aha.
Al uğraş. Öldük kanka.
Kanka.
Oha. Aa!
Sen rahat ol.
Allah'ım inşallah Warwick'in ultisi yoktur ya Rabbim, öldüm ha ben. Garen'in flash. Manevrenin bitti. İlk onu bitirdim. Çünkü stack çok geri kaldı. Geç kalacak. Bitmeyecek stack. O yüzden önce bunu bitirdim. Hızlıca şimdi bunu 360 yapalım. Yaptıktan sonra zaten güzel bir AD alacağız. Evet. Riot karmayı sup yapalım demiştir.
Vurdum damage'e bak.
O sırada Eray'ın sıfat. Kesti bir de gitmeden.
Full candan kestim. <laughs> Ama kanka biraz inansınlar.
Kanka inansınlarsa kesmeden öl.
Bak bir de kızgın bitti. Kızgın bitti.
8-4 oyun. Benden sonra en iyi KDA sende.
Kızgın bitti kanka.
Kanka akan su da bitir, saldırı hızı ver.
Saldırı hızı vermiyor Akansu.
Veriyordu oğlum, ne oldu ona ya?
Kanka vermedi hiçbir zaman.
Veriyordu kanka.
Vermedi.
Bak.
%100 eminim vermiyordu. Ama iyi vurdun.
Adam tek yiyor.
<laughs> Vermiyordu.
Veriyordu Eray.
Giriyor mu iddiasına?
Kanka emin misin?
Eminim. Son kararım kilitliyorum.
Hayır yani. Eray bak, bu konulara girdik mi en son 1000 lira borcum vardı.
Kanka.
Kapatalım bu konuları.
Kanka korkuyorsun. Akan su sadece yetenek gücü veriyordu ya yetenek hızı veriyordu. Yetenek saldırı hızı vermiyordu, ondan eminim.
İşte AP çarlara dur.
Ne kadar kolaymış lan bu karakterle kill almak. Valla değişmesine ben hak veriyorum Eray.
Kanka
Bu bir saçmalıktı.
değişmesi derken? Ha evet.
Yani bu bir saçmalıktı ama Krital daha güçlü olacak. Bak samimi söylüyorum, onu da şimdiden diyeyim. Daha güçlü olacak. 40 küsür mermi ne demek? Şu an ultim benim kaç mermi atıyor? Atış sayısı 34 atabiliyor kanka.
Ben kayıt.
Ah vurdum.
Şimdi bir ulti Q atsam bu adam felç, haberin olsun.
Kanka çocuk ölüyor. Abi Warwick kaçma. Abi kaçma. Abi. Kaçtı kanka adam. Bir de W atıp da kaçıyor manyak. Ben mid kuleyi açıyorum şu an arkadaşlar. Kanka ölen isim oldum.
Allah.
Ölüşe bak.
Kanka Warwick geldi.
Warwick durdurulamıyor kanka. Kanka kokuyu aldı Warwick. Warwick hasar yemiyor şu anda. Serilda ile Karabalta bitsin görüşeceğiz Warwick. O zaman bakalım. Kanka. Pata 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 pata. Gayet güzel.
Bu çocuk ultileri çok büyük ya.
Bu kostümün ultisi çok güzel olduğu için bununla girdim.
Kostümün.
Benim çok hoşuma gitti lan. Kanka alırım vallahi Blue'nu. Blue'su olmasa arkadaşlar pek sıkıntı değil ama Blue'su olduğu için ben almak istedim.
Neyse o.
Ha, Eray'ı ısırdılar. Hiçbir şey yapmadım he. Bizim takım oğlum çok kasmış ya.
Evet bizim takım kanka.
Ya sonun ölmesi lazım.
Bu ne lan?
Her mermi slow atıyor. Flash da atayım dedim ben. Bir ultinin ne kadar güçlü olduğunu ki ultiyi kapattım.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Daha tüm mermilerimi atmadım. 10-12 mermi attık adama.
Ulan be Serial'da kanka.
Çok yakışıyordu. Üzüleceğim.
Aga %100 kritik yapması %80 yapacak oğlum.
Çok yakışıyordu Lucian'a. Ayakkabı satacağız.
Kanka ben %80'de gayet
Ayakkabıyı satacağız, Seril de alacağız oyunun sonuna.
47 vurmasın da 40 vursun kanka, 42 ne olacak?
100 olacak yine oğlum. Ayakkabıyı satacağız yine 5 eşya 100 crit yapacak.
Ama 6. eş ayakkabının ne bileyim çok geç olunuyor hani.
İşte ayakkabının çok da bir önemi yok bu çarda.
Aha, ne yapıyorum? Voley bir sakin kanka. Allah.
<laughs> Kır kır kanka totemleri, iyice kır.
<laughs>
İyice kır totemleri. Bu kim? Kanka dur.
Ultim yine geldi. Bir daha ulti atayım. <laughs>
Ya iki mermi daha olsa alacaktı onunla. Eray hayır. Eray bu bait yemiş olamazsın ya.
Kanka biraz daha alsınlar, anladın mı?
Aynen Eray. Eray bahanesi. Öldükçe bu bahane kartını kullanıyorsun.
Ne Eray bahanesi. Adamlar alsın ki birazcık Ya baksana şu hasarın ne kanka?
Oğlum.
Ulti atacak öldü. Evet.
Oh, gidiyordum he.
<laughs>
Ama Lucian'ı bota uyarlamaları harbi diyorum çok hoşuma gitti. Ben bu karakterden aşırı keyif alıyorum ya. Çok oynardım. Yüksek elo maçlarında da çok oynuyorum.
Bir de Nami sever biri olarak <laughs> Lucian'la çok güzel gidiyor.
Yani güzel kanka Lucian. Lucian güzel. Karabalta aldım. Ayakkabıyı almıyorum. Zaten son kez iade edeceğimiz için önce hep tam eşyalara öncelik veriyorum. Ne kaldı? Ne alabilirsiniz başka şu an bu Lucian'a? Seril de zaten iyi bir yetenek hızı veriyor. Yani şu an Dominik alırsınız herhalde artık tankları parçalamak için.
İzleyiciler bugün bence bir Lucian oynasın kanka.
Değil mi? Başka da bir şey gitmez. Efendim?
Bugün bir Lucian oynasın izleyiciler.
Şu build'i son kez oynayıp tadını çıkartın. Bu gidecek arkadaşlar.
Aynen.
Harbiden üzüleceğim. Ben çok seviyordum bu build'i. 2016 yılında Youmuu Karabalta Lucian metası vardı arkadaşlar. Lucian'a Youmuu Karabalta kasılıyordu. Ve gerçekten çok güçlü oluyordu. Vallahi ne diyeyim? Eski bir şeydi bu ya. Eski bir tattı yani. Keşke hiç gitmeseydi. Ama Riot da haklı. Mid'de karakter kaybetmiyor çünkü. Bilen bir Lucian mid'de gerçekten kaybetmiyor. Herkesi yeniyor solo queue'da. Güzel bir açıdan ulti bakmak istiyorum ama 16 levelde olmak istiyorum açıkçası. 16 levelde 30 küsür mermi atacak karakter çünkü. Aman aman. Ne diyorsun?
Allah. Garen bir Q attı kanka. İrelia şok oldu.
Irelia bayıldı. Uzatacağım arkadaşlar maçı. Yani istesek şu an gideceğiz bitecek ama yani son olduğu için bir full build olmak istiyorum. Tadını çıkartmak istiyorum açıkçası bu build'in. Buradalar lan bunlar. Tık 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 tık.
Kanka sakın bitecek oyun.
Kanka Warwick'i kesersek bitiyor değil mi oyun?
Evet.
Ya vurayım.
E'siyle kanka, E'siyle böyle vurdun. Adamın hayvan gibi hasar azaltması olmasına rağmen ölüyordu yani.
Aynen. Aynen. Yani ölüyordu. E atması zaten ölüyordu. Yani tanklar da vuruyordan kastım bu arkadaşlar. Gerçekten tanklar da vuruyor. Bir de 16 olsak, bir çok mermi atsak. Şu an az mermi atıyoruz. 20 küsür mermi atıyoruz.
Bitecek bitecek.
28 atıyoruz. 34 atacağız. Şimdi.
Tam bitecek bitecek zaten, geri çık geri çık. Onları keser şu an onu. Ama flash çok güzel bu.
Thresh'le oynamıyorlar ki.
Ha, takip gelmedi. Bakın.
Oğlum yardım edin lan çocuğa.
İyi kestiler en azından kanka.
Şimdi benim Dominik almam lazım arkadaşlar ama. Aa, Dominik alamıyorum lan. Seril'den var doğru. Ne alayım ben? Hadi İonya çizmelerini de alalım cooldown için. Şimdi son eşya çok şey alabiliriz. Gerçekten çok şey alabiliriz. Mahvolmuş alalım. Ben tanklar üstüne bu build'i yapmak istiyorum. Mahvolmuş alacağım. Et yığınına çevireceğim karşı takıma. Ama değişmesinde ben gerçekten Riot abiye %100 hak veriyorum Eray. Bu çok güçlüydü. Yani bunu bir çıkarttılar. Eğriyle de oynandı bu zamanında. Saldırıya devamlı da oynandı. Yani güçlüydü abi. Güçlü olduğu için Riot abi de kulağını çekti Lucian dedi. Sen
Lan ben botu izliyordum. Yemin ederim bot'ta Yasuo izliyordum. <laughs> Olayı cidden benim gözümden görsen gülersin sen de kanka.
devrileceğim aşağı kanka.
Nasıl öldüğünü bile gördüm yani bizim Yasuo'nun. Çok kötü oynadı bu oyun. <laughs> Oy.
Estan yazdı. 2'de 2. Za. <laughs> Niye bu kadar eğlendin adamın base'ini? Kanka bırak adam gitsin, oyun bitiyor. Ben Thresh'i kovalayacağım. Öleceksin ki Thresh.
Kanka. Var ya Warwick sövse şu an öyle bir haklı ki adama ulti Q attım, combo mu attım, tekrar ulti Q attım, tekrar combo.
Oğlum niye kestin Warrior'ı? Oyun bitecek. Ben bilerek gelmiyorum bitmesin diye.
Aa, kanka çok iyi ama çok tatlıydı yani. Ölmesi çok hoşuma gitti.
Dua et oyun bitmesin yoksa bitirin Allah aşkına, bitirmeyeceğiz kanka, video çıkması lazım.
Çıktı da kanka şey çok komikti.
Yani çıktı harbiden de bir şey de alayım. Mahvolmuş base'de şu an.
Mahvolmuş.
Gideyim alayım, bitirelim.
Tamam, Baron mahvolmuş, go ahead.
Bastım base'e. Gayet güzeldi. Şimdi hemen arkadaşlar mahvolmuşu bitiriyorum. Bitirdikten sonra bir de üstüne AD karışımımızı içiyoruz. Full build olduk. Tüm gücümüzü göstereceğiz şimdi. Hemen koşalım. Koştuktan sonra tarayalım. Seri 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 diye adam maçı bitirmek için elinden geleni yapıyor.
Seri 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 seri.
Bir ulti atacağım.
Yüklüyor kanka.
Amacım bir an önce oraya ulaşmak ve ultimi kullanabilmek. Abi Warwick sen ölme bari. Vallahi öldü.
Kanka şu Kai'Sa'ya bir evet.
Aldım. Kanka onu atabilirdim. Kai'Sa'yı Taliyah kesti diye düşündüm. Ah! Tamam kanka.
<laughs> Çok iyi.
Tamam, Kai'Sa'yı da kestim. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın. Yeni Lucian geldiği gibi onun da videoları gelir. Bay bay.
People talking, let them hate. Brand new party.